Evet, Yalçın Özer hocam bugün halat çıkışımı yapacak. iki bin on dokuz Avrupa ve Dünya Şampiyonası var bu sene. Polis mülakatındayız. Bugün bir Yalçın hocam için bir özel bir halat çıkışı yapacağım inşallah. Çıkmaya başlayacağım. Evet. Şöyle bir ısındıralım. Evet Yalçın hocam. Senin için bu eller senin için. Senin için. Senin için. Var ya, biz bu halatla arkadaşlar, halat. Yalçın hocam çok